Evet, kanaryalarımız için hazırlamış olduğumuz büyük bir salma kafesi. Şöyle yakından bakalım. Eski küçük kafeslerimizi içine koydum. Evet. Bir çift kanaryayla başladığımız merakımız zaman içerisinde kuşlar çoğaldıkça bu noktaya gelmek zorunda kaldı. Evet, böyle büyükçe geniş bir alan oluşturmaya çalıştık kuşlarımıza. Hemen yanı başlarında da böyle bıldırcınlarımız var. Onlar da nispeten geniş bir alanda hayatlarına devam ediyor ve çok verimliler. Bütün yaz boyu yedi bıldırcınımız günde beş altı yumurta verdiler. Günlerde kanaryalar için yer hazırlayalım düşüncesiyle yaptığımız gürültüden biraz rahatsız oldular. O yüzden günlük bir yumurtaya düştü ama zaman içerisinde toparlar diye düşünüyorum. Şimdi kanaryalarımızın olduğu kafesin içerisine girip çekim yapalım.